Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar, ben Civan. Bugün sizlerle beraber yeni Critical Pass gelmiş, onu inceleyeceğiz ve ayrıca çarktan da bir iki tane belki inceledikten sonra gömeriz. Evet, hemen abi PES'i inceleyelim. PES satın alınır mı? Arkadaşlar bütün PES'ler satın alınır tabii ki. Yani oyunda alınabilecek en mantıklı şeyler Critical Pass'ler. Yani hepsi rahatlıkla alınır, yani parasının karşılığını veriyor. Abi ben bu PES'i beğenmedim ya, bu PES'i almayacağım falan. Öyle bir şey yok yani, eğer almayacaksan alma da. Ya bence verdiğimiz paraya değmez. Arkadaşlar öyle bir değmeme şansı yok yani PES'lerin. 1000 krediye alıyorsunuz, göstereyim. Ya zaten şu kasa 1000 kredi. Toplayalım isterseniz. Premium 700 zaten. 1700, 1900, 2100, 2800, 3000, 3700 kredi net. Buradan kasaların değeri zaten. Onun dışında aşama 5, aşama 4 garantili kasalar da var. Bunların değerini saymıyoruz bile zaten. Onlara da geç. Tier 7 bıçak ve eldiven var ki bu eldivenle bıçak da şu ana kadar PES'lerde gelmiş en düzgün eldivenle bıçaklardan denilebilir. Yani şu son PES'lerde gelen bıçaklardan ve eldivenlerden daha güzel olduğunu söyleyebilirim ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de yorumlarda beğendiniz mi, beğenmediniz mi yazabilirsiniz. Yani etkinlik kasası gibi olmuş. Etkinlik kasası deseni kadar kaliteli duruyor bence. Bu arada arka planda da Castello'daki bahçe tarafı gözüküyor. Arka planda böyle turuncumsu falan filan. Ve PES'te nasıl 10. basamaktayım ben? Arkadaşlar PES gelmeden önce görevleri tamamlıyorsunuz. Görevleri burada bekletiyorsunuz, toplamıyorsunuz. Şu üstte haftalık mücadele yazan şeyi de biriktiriyorsunuz, 20.000 XP'yi ve toplamıyorsunuz. PES geldiğinde de onları çat çut topluyorsunuz abi ve PES'te hızlıca ilerlemiş oluyorsunuz. Bunu bilmeyenler için anlattım. Sence nasıl olmuş diyorsanız da yani şu işlemeler falan bence gayet güzel. Yani 10 üzerinden bir 7'lik falan PES yani. Zaten önceki PES de 20 basamaktı. Ama o PES'in deseniyle eldivenini ben beğenmemiştim. Bıçak desen bıçağıyla eldivenini ben çok beğenmemiştim. Bunun ama bıçağıyla eldivenini ben beğendim. Siz de muhtemelen yani diğerine göre daha çok beğenmişsinizdir. Onun dışında dediğim gibi bu PES satın alınır. Hemen şuradan alalım abi. Ulan o kadar PES'i övdük ki sanki şey yapıyormuşuz gibi oldu. Critical Ops bizi parayla tutmuş gibi oldu da öyle bir şey yok tabii ki. Topladık abi kasaları. Bu şekilde yani PES güzel. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın bu videoya da. Hızlı bir şekilde PES'i incelemesiyle beraber attım. Ve hemen çark da çevirelim abi. Çark çevirirken de bir şeylerden bahsedelim. Ranked videosu isteyenler var bayağı bir Ranked çekeceğim ama Ranked şu anda oynamıyorum zaten. Kendim de oynamıyorum. Oynadığım zamanlarda da arkadaşlarımla oynuyorum genelde. Arkadaşlarımla oynarken de video çekerken Kayıt programı yüzünden donuyor. Oyun donuyor, oyun kasıyor, işte FPS drop yiyorum filan. Oynatmıyor yani. Tek başıma video çekebiliyorum. Tek başıma da artık çeker atarım. Arkadaşla da çekmeyi dener atarım. Ama atarım dediğim 2 hafta sonra filan. Şu an sınav haftasındayız. Bu videoyu da yani 5 dakikada çekip hemen editleyip atacağım. Bu arada niye 20 basamaklı PES geldi, 100 basamaklı gelmeyecek miydi filan diye soracak olursanız 100 basamaklı PES gelecek zaten. Ama ne zaman geleceği belli değil. Yani şu anlık bu geldi. 27 gün sonra da muhtemelen 100 basamaklı gelir. 100 basamaklı gelmezse de başka sızdırılmış PES'ler var. Onlardan bazıları gelir filan falan. O şekilde yani. Şöyle gelen smoke ve nade desene de, smoke değil abi, flash. Flash ve nade desene de bakalım. Bu arada benim hesap, hey maşallah, 32 tane 33 tane bomba deseni varmış lan bende. Biraz zenginiz ha. Bir hesap tanıtım gelsin mi arkadaşlar, ne diyorsunuz?
Şu bak hocam bak şu tamamıyla bir Şahane. Moda dergisinden fırlamış gibi.
36 tane AK varmış falan. 31 tane FP6 iyi. Ve Critical Ops'un sevdiğim yanlarından biri de yani oynanış olarak en iyi mobil FPS shooter oyunu. O ayrı bir konu zaten. Ama onun yanında abi para yatırmanızı gerektirmiyor PES almanız için. Yani PUBG gibi UC almanız için sürekli para yatırmanız falan gerekmiyor. Ya sürekli demeyeyim de kesinlikle para yatırmanız gerekmiyor. Giriyorsunuz abi şuradan. Reklam izliyorsunuz. Günde 60 kredi reklamdan kasabiliyorsunuz. Ben eskiden bu şekilde yapıyordum yani. Giriyorsunuz abi, reklamı izliyorsunuz ve çok rahat bir şekilde PES satın alabiliyorsunuz. Yani hiç para yatırmadan. Yani yaşım küçük abi, oyunlara para yatırmıyorum işte ne yapacağım falan diyenler oluyor. Arkadaşlar para yatırmanıza zaten gerek yok. Ki böyle bir oyuna da para falan yatırmayın zaten. Paranızı böyle bir oyuna vermeyin. Evet, PES hakkında bahsedeceklerim bu kadardı. Hiç para yatırmadan falan filan da yani iki video izleyerek de kasabilirsiniz abi krediyi ve şu PES'i, şu desenleri, kasaları alabilirsiniz rahatlıkla. Ve dediğim gibi her PES satın alınır. Bu PES de parasını karşılığını gayet veren bir PES. 1000 kredi veriyorsunuz. 3700 kredilik size kasa veriyor. Ve ayrıca gidip eldiven bıçak veriyor aşama 7. Gerçekten güzel yani. Zaten dediğim gibi bütün PES'ler alınır. Bunu tartışmaya gerek yok. Ama şey diyenler falan görüyorum. Ya abi PES güzel değil, alınmaz be falan filan. Oğlum PES almayıp ne alacaksın Allah aşkına? Çark mı? Çarka mı yatıracaksın paranı? Tamam, çark alıyorsan şey yap, al ya. 1000 kredi veriyorsun oraya, çarka 16.000 kredi mi ne? Çarkı zaten fullüyorsun. 16.000 kredi varsa git tamam çark fulle ya, PES alma ya. Hani PES almayıp ne yapacaksın? Gidip ben premium kasa alacağım abi. Tamam premium kasa var işte, içinde 3 tane premium kasa var. 1000 krediye 3 tane alabiliyorsun. Buradan gidip 700 krediye bir tane premium kasa falan almayı düşünüyorlar herhalde yani. Nasıl bir kafaysa artık. Neyse, yeterince açıkladım. Çark Felek'ten de maalesef <laughs> pek istediğimiz bir şey çıkaramadık. Çark Felek'i de şöyle abi kısa bir inceleyeyim. AK deseni falan güzel zaten ve şu bıçakla eldiven deseni de bence yani oyun standartlarına göre baya baya iyi. Onun dışında P250 ve şu da yani iyi bence. Neyse abi bu kadardı.
Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.